Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, sizlere e, kelimeleri bul e, şeklinde hazırlanan puzzle'lardan bir örnek göstermiş olacağım. E, video çok uzun olmayacak, çok kısa bir şekilde istediğiniz bir şekilde böyle çocukların e, rahatça oynayabileceği, dersimiz içerisinde e, vakit geçirebileceği, biraz e, şeyin dersin atmosferini değiştirebilecek çok basit bir çok basit bir e, ayarlamayla hemen yapılabilen bir örnek bu. Bunu Arnavutça için yapılabilir, Makedonca için yapılabilir. E, her dilde de yapılabiliyor. O yönü de çok güzel oluyor. E, şimdi öncelikle ben bunu nasıl hazırladım onu e, anlatacağım. Yine her zamanki gibi içerik bankasına geldim. E, içerik bankasından e, ekleden burada Find the Words İngilizcesi İngilizce olarak çıkıyor. Find the e, Words olarak çıkıyor ve önümüze bunun e, düzenlenecek template'i e, başlığı ile beraber geliyor. Şimdi bunu Türkçe bir şeyler yazalım. Türkçe, Türkçe deneme, e, Türkçe yazalım. E, burayı değiştirmeyi istemiyorum vakit kaybetmemek için. Burada hangi kelimeler olacak? Burada da kullanacağı alfabe. Yani hangi alfabeyi kullanacak? Tabi burada bizdeki harfler, bazı harfler olmayabilir. Onların da eğer olmasını istiyorsam ben buradan bunları ekleyebiliyorum. Ondan sonra bunları şey yapabiliyorum. Buralara ekleyebiliyorum. Bunlar kullanılan diller. İsterseniz bunları Türkçe'ye çevirebilirsiniz ama bence gerek yok e, bu konuyla alakalı. İsterseniz aynısı kalmasında fayda var. E, çok uğraştırabilir sizi. Burada şimdi e, dediğim gibi e, kullanacağımız kelimeleri daha belirlemedik ama e, buradan mesela bazı şeyleri e, harfleri eklememiz lazım. Türkçe'de olmayan harfler burada yok. Buradaki e, harflerin sırası önemli değil. E, isterseniz klavyenize şuradan Türkçe'ye çevireyim. E, Türkçe'ye çevirdikten sonra, evet, Türkçe'ye çevirdim. Buradan direkt bu şekilde tüm şeyleri yazabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi sıra önemli değil. Ee, önemli olan hangi harfleri kullanacağını bilmesi. Ee, bu harfleri kullanacak şu anda ee, ve ben bunu e, kaydettikten sonra şuradaki şeyleri de değiştirmem lazım tabi. İşte ben de bazı kelimeler seçeyim. Ee, başarılı, başarılı, virgül. Her bir kelimenin arasına virgül koymam lazım ama tabi Türkçe klavyede virgülün Evet, virgülü buldum. Başarılı. Ee, düzenli, düzenli, çalışkan, akıllı, inatçı, bazı vasıfları saymış oldum. Evet, burada bunları yapayım. Daha fazla da ekleyebilirsiniz. Kaydet dediğimiz zaman öğrencinin önüne otomatik olarak böyle bir puzzle gelmiş olacak. Tabii biz burada e, seçtiğimiz şeylere göre biraz daha e, şey yaptı. Belki daha fazla kelime olsa burayı daha da büyütecek. E, e, ve buna göre bir şey hazırlamış oldu bize. Gördüğünüz gibi şey yok. E, başarılıyı arıyoruz. İşte B harfini gördüğüm zaman ee, evet, şurada gördüm. Başarılı yukarı doğru da yapıyor. Yani bu şekilde başarılı. Evet, buraya taramış olduk ve gördüğünüz gibi burada başarılıyı göstermiş oldum. Ee, aynı şekilde bunun güzel yönü, daha önceki videoda da gönderdiğim gibi e, burayı refresh ettiğiniz zaman şu tabloyu değiştirmiş oluyor. Yani şu anda başarılı burada. Yeni bir e, şekil tekrar den-, yeniden aç dediğimde gördüğünüz gibi başarılı burada değil. E, şurada başarılı. Buraya şey yapmış oldum. Evet, başarılı burada. Düzenli, belki çalışkanlığı buraya koymuş. E, akıllıyı buraya koymuş. E, yani bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. E, çapraz da olabiliyor. Yani şu şekilde gidişler de olabiliyor. Ve kontrol et dediğinizde evet, üçünü bilmişim, doğruymuş. Zaten burada da tasdik ediyor. Burada cevapları gösterebilirsiniz. Bunu seçebiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi burada en önemli mesele bunun e, düzenlerken tekrar göstermiş olayım. Burada e, istediğiniz şekilde klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Burada şey yapmış oluyorsunuz.